Eğlence yerinden çıkıp iki grup aralarında tartıştılar. Tartıştıktan sonra biri birini arıyor işte. O da arkadaşı artık arabayla basıp geliyor buraya. Burada iki grup önce tartışmaya başladı. Olay sakinleşti. Bir 15 dakika 20 dakika civarı geçti. Bir tane beyaz araba şöyle Mecidiyeköy tarafından hızlıca geldi. Böyle kalabalığın içine bir daldı. Dalar dalmaz işte burada taksilere bakan hikaye arkadaşı altına aldı. Bir de bir genç bir arkadaşı daha aldı. İşte ondan sonra olay yerine geldik biz hemen. İşte kaza yapan arkadaşın beyni artık dağılmıştı.